Bir Müslüman, mümin gözüyle, Müslüman gözüyle bir gazeteye bakar bakmaz o gazetenin resimleri, haberleri, yayınları, yazarları, çizerleri, o gazetenin patronu, muhabirleri, İslam'a uygun mu değil mi? Bu gazete Allah ve Resulünün hoşuna gider mi, gitmez mi? Evvela buradan başlaması lazım Müslüman. Şöyle düşünmek lazım. Şu gazeteyi kainatın efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem efendimiz şimdi aramızda olsaydı ya Resulallah şu gazeteye bakar mısın? Bu gazete münasip mi? Okuyalım mı? Bu gazeteyi evimize götürelim mi? Çocuk çocuğumuza götürelim mi diye sorsaydınız o gazetede de çıplak kadın resimleri olduğu halde peygamber baksaydı tamam münasiptir bu gazeteyi evinize götürün der miydi demez miydi diye düşünmüyor ve bu düşünceyle etrafınıza bakmıyorsanız peygamberin şefaati size haram. bakın haram ya şefaat beklemeyin peygamber bir ölçüdür yani siz peygamberin e nesine inanıyorsunuz siz peygamberin kaşına gözüne mi inanıyorsunuz getirdiği davaya mı inanıyorsunuz yani ümmet Muhammed olduğumuzda meşgul ediyor. Biz nasıl ümmetiz Muhammed'in nesine ümmet olmuşuz? Yani eline, ayağına, gözüne, kulağına, dişine, tırnağına mı? Getirdiği hükümlere, esaslara, nizam-ı ilahiye mi? Hadise bu. Onun için bizim meselelerimiz çok korkunçtur diyorum. Türkiye Müslümanları hiçbir meselede anlaşamıyor. Temel meselelere vakıf değil. Amen billahi en bilinmeyen bir husustur Türkiye'de. Allah'a inandım. Allah'ın nesini <laughs> Allah'ın kaşını gözünü göremiyorsun ki inanasın. Allah'ın şekline mi inandın? Allah'ın şekli olmaz. Mekandan münezzeh, zamandan münezzeh. Nesine inandın Allah'ın kardeşim? Türkiye'de bilinmeyen mesele bulunuyor. Ve melaiketihi meleklere. En bilinmeyen meseledir Türkiye'de. Amentü billahi ve mena ve kütübihi kitaplarına inandın. E, kitabın nesine inandın? Yaprağına mı, sayfasına mı, cildine mi, yalnızına mı? Nesine mi inandın bu kitabın? E, Dünyada Allah'a hamdolsun Türkiye'de Kur'an-ı Kerim en çok okunuyor. Hafızlarımız yüzünden okuyanlar, ezbere okuyanlar, işte Ramazan-ı Şerif gelecek mukabele okuyacaklar camilerde hafız efendiler, cemaatler hatim, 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 hatim Kur'an. E ama hayatımızda hiç değişiklik olmuyor. Kur'an'ın içindeki hiçbir hüküm ortaya çıkmıyor. E biz neye inanmışız yani? kötü kütübihi Allah'ın kitaplarına derken ne? Ne kitabı? Kitabın nesine inandın kardeşim? Bakın yani görüyorsunuz, daha bizim amentümüz yoktu. Amentüyü Türkiye Müslümanları bilmiyor, hazmetmiş değil, halletmiş değil, çözümlemiş değil, özümlemiş değil, hayata yansıtmış değil, caddeye, çarşıya, tasara, siyasetimize, ticaretimize amen amentü intikal etmemiş. Yetmemiş, yansımıyor. İntikal etmemiş, intibak etmemişiz. Yaşayışımızla imanımız arasında tezatlar var, çelişkiler var, çatışmalar var. <gülüyor> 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 Ve Rusulihi peygamberlere inan, nesine inandı peygamberlerin? Peygamberin dost olduğuna dost değilsin, peygamberin düşman olduğuna düşman değilsin, tavrını belirlememişsin, zulmü alkışlıyorsun, zalimleri alkışlıyorsun. E, Ve Rusulihi peygamberlere inandım. Böyle iman olmaz ki. Peygamber bir ölçüdür. Bir disiplindir. Binaenli <laughs> <laughs> amen ki, konusu henüz açılmamış, anlatılmamış, açıklanmamış olarak duruyor. Onun için bazı kelimelere karşı küfür nedir, kafir kimdir, kime kafir denir, bir insan Müslümanken nasıl kafir olur, bu konularda anlaşamadığımız, ittifak edemediğimiz, meseleyi açıklayamadığımız için bazı Müslümanlar ya kafir dedi, böyle dememek lazım, bu kelimeyi kullanmamak lazım. Yani bu kelimeyi kullanmayacaksak, Kur'an-ı Kerim'den bu kelimeleri çıkartmak lazım. Allah da doğru söylememiş, haşa. Allah söylüyor bir kafir kelimesini. Allah kul ya eyyühe kafirun. Ey kafirler der. Yani sen Allah'ın bu kelimelerinde isabetsizlik mi buluyorsun acaba? Sonra da utanmadan amen fi billahi. Allah'a inandım. Allah'ın kullandığı kelimeye tahammülün yok. Allah'a inandım. Bakın nerelerden kaynaklanıyor bizim za zaaflarımız, zayıflıklarımız, eksiklerimiz. E, Amerikalıya kafir denmez diyor adam ya. George Bush şu anda alemi İslam'ı tahmin etmekle mükellef olan zalim ve kafir Amerikan Başkanı George Bush'a kafir dediğin zaman bazı Müslümanlar yok ya böyle şey söylenir diyor. Hiç bu kelime kullanılır Bir Müslüman daha burada anlaşamam. Vallahi bizim derdimiz büyüktür. <laughs> Ebu Bekri sıddık gelse bizim meselemizi halledemez. Bu vaziyetteyken, bu töküntü halindeyken. İmanda henüz onlaşmamış yani temel kelimelerde, temel kavramlarda, temel meselelerde anlaşamamış olan şu Müslümanlara Ebu Bekir Sıddık ne yapsın, Ömer'ül Faruk ne yapsın? Anlaşamamışız. Evvela bu kelimeler. Şimdi mesela işte bu. Bu sebeptendir ki senenin bütün aylarında, haftalarında ve günlerinde her gün Allah'ın hükümlerine karşı direnen Allah'ın haramlarını reklam eden. Şimdi bir Müslümana sormak lazım. Diskotek, kadınlarla erkeklerin çır çıplak dans ettiği, içtiği, eğlendiği diskotek diyorlar, diskotek. Bu diskotek açılması, kullanılması Allah'ın hükümlerine uygun mu değil mi? Bakın cemaat-i Müslümüne tek tek sorun, bilmiyorum diyecek, şüphe edecek, ya haram bu, Haramdır, herkes bunu kabul etmesi lazım. Evvela bunu anlaşmamız lazım. Namazdan evvel, oruçtan evvel. Diskotek haram. İçki satılan bakkaldan alışveriş etmek tam... nedir? Haram. Buna gerek kaldım Türkiye Müslümanlara itibak etmemiş. Onun için parça parayı. <laughs> haram. Eki gade evine götürdüğün tıklarına, götürdüğün yazıhanene, emlak bürosuna götürdüğün bu gazete aç, orta sayfada yüzlerce diskoteğin reklamı var mı yok mu? Gece kulübü reklamı var mı? Gazino reklamı var mı? Var. Gazino haram, gazino fuhuş. Çağdaş hayatın nesi olursa olsun, sen çağdaş hayata değil, Kur'an'ın getirdiği hayata talipsin. Gazino reklamı yapan bir gazete, gece kulübü reklamı yapan bir gazete, diskotek reklamı yapan bir gazete, Allah ve Rasulü'nün düşmanıdır. Gelin şu kelimeden anlaşalım, itibar edelim. Yok, bu hoca diyor, çok ağır bir kelime söyledi ya, böyle şey olur mu diyor. Kafire <laughs> kafir dedi diyor. Vay zavallı Müslümanlar, zavallı Türk kelime de Şimdi bu gazino, gece kulübü, diskote, bar, pavyon reklamı yapan <laughs> ve çıplak kadın resimleri basa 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 artık utanç olmaktan çıkacak hale gelen bu günlük gazeteler Şimdi birkaç gün sonra Ramazan hazırlığına girecekler. Ramazan'da Müslümanların paralarını daha fazla almak için Kur'an tercümesi mi, verecekler mi, Televizyonda, yakında reklamda göreceksiniz. Şimdi anlaşıldı mı İslam'ın düşmanları sizden daha fazla Ramazan'a hazırlanıyorlar dediğimin <laughs> manası <maalazım>. Vay zavallı, <laughs> otlak Müslümanlar. Çiftlik maşallah. Domuz da gelse bu çiftliğe giriyor, koyun da gelse giriyor. Ya sen Müslümansın, sen bir Müslümanın de domuz olur mu? Ama İslam alemi herkes giriyor. Bir ayırma yok, bir kayırma yok. <laughs> Korku bir <ki> boşluk bu. <laughs> ya Kur'an tercümesi verecekler. Ramazan imsakiyesi verecekler. Senenin bütün günüyle, her gün yaptığı yayınlarla, neşriyatla, Allah'ın hükümlerine karşı çıkan bu gazeteler ve gazeteciler şimdi Ramazan imsakiyesi verecekler. Bakın nasıl hazırlanıyorlar. Siz ey garip Müslümanlar, tuhaf Müslümanlar nasıl anlayacağız bu hileleri? Bu samimiyetsiz, bu zalim kültür istilasını nasıl def Nasıl bunların ellerini üzerimizden çektireceğiz? Nasıl bunların ellerini kıracağız? assim uma virilha